Selamünaleyküm. Herkese merhabalar. Yeni videoma hoş geldiniz. Sizlerle birlikte Instagram'da benim yaptıklarımı story ile sizlere göstereceğim. Benim gayet şimdi arkadaşlar sizinle birlikte Instagram'da benim Instagram'da kendime yap, yaptığım güzel bir yaratıcı e, yazıları, görsel efekt olsun, fotoğraf olsun, ne olsun, onları yapmaya göstereceğim size. Benim yaptıklarımı nasıl yapıp sizlere paylaşacağım. Ee, videoya başlamadan, başlamadan önce like yapmayı, abone olmayı ve yorum yapmayı kesinlikle unutmayın. Şimdi videoya geçiş yapalım. Evet arkadaşlar, şu anda benim bir şu anda foto, e, Instagram'dayım. Instagram kalemdeyim. Bir tane fotoğraf çekelim mesela. Çektim. Sonra şuraya bir kalem. Kalem aracına giriyoruz. Mesela buraya bir siyah rengi yapacağım. Siyah rengi boyamak istiyorum. Siz nasıl yapıyorsunuz? Şöyle boyuyorsunuz ya. Böyle böyle boyuyorsunuz. Şöyle şöyle yapıyorsunuz ya. Ona uğraşmanıza hiç gerek yok. Geri alalım. Tek dokunuş, dokunuşta fotoğrafınızı renklendirebilirsiniz. Mesela ben e, kırmızı seçtim. Kırmızıyı seçtiğim kırmızıyı fotoğrafın üstüne bir tıklıyorum. İşte böyle bir hale geliyor. Yani çok da uğraşmanız gerekiyor. Böyle böyle yapmanız gerekiyor. Böyle bir dokunuşta yapabilirsiniz. Ve sonra mesela rengi beğenmediniz. Bir daha değiştirmek istiyorsunuz. Mesela geri almanız gerek yok yani. Geri alsanız da olur, geri almasanız da olur. Mesela ben bir daha yapayım. Böyle yaptık, tamam. Yaptık değil mi? Sonra ee, bir renk değiştireyim. Mesela mavi olsun. Mavi tıkladım. Bir de üstünü tıklıyorum. Mavi oluyor. İşte bu kadar. Böyle de bir şey yapabiliyorsunuz. Bu da basit.
Evet arkadaşlar, şimdi ise yazıları gökkuşağı halinde çevirmek. Mesela yazılar şöyle bir şey oluyor ya, yani bazı hikayelerde görmüşsünüz. Bir yazıyı şöyle gökkuşağı halinde gidiyor. Renkli renkli mavi, sarı, yeşil, kırmızı bir. Onu göstereceğim size. Şimdi gelin geçelim.
Evet arkadaşlar, şu anda telefonum yanımda. Burada bir beyaz var. Tamam, burada bir beyaz var. Bu yazıyı tıklıyorum. Şuraya mesela abone olun. Tamam mı? Tıkladım. Sonra ondan sonra bir yazıyı üstüne bir daha tıklıyoruz. Tümü seç diyor. Tümü seç diyorum. Sonra, sonra yaptıktan sonra istediğim bir rengi seçin. E, seçiyoruz. Seçtik. Sonra üstüne bir daha tıklıyoruz. Şöyle sağa soluna gidiyoruz. Şöyle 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 gittik. Bak gördünüz değil mi? Böyle bir sonuç elde ediyoruz. Şöyle güzel bir hale geldik. Gökkuşağı halinde bir renk oluşturduk. Yazı bir stil oluşturduk.
Şimdi ise etiketleme, etiketleme gizlemesi arkadaşlar. Etiket Ya nasıl oldu? Bir etiketlemeyi gizli, gizleyeceksiniz. Yani gizleme. Mesela bir göstereyim öyle.
Gelin bakalım. Böyle bir fotoğraf çekeyim. Evet arkadaşlar, şu anda siyah bir, mesela şu an bir şey yazayım. Etiket yapayım. Bir fotoğraf var. Fotoğraf üstü bir etiket yapacağız. Mesela ne olacak? Ya, e, ne olsun? T P T. Ama bir tane daha yapmak istiyorsun. Ne yazayım? YouTube'e yazayım. YouTube yazdım. Ha. Yazdım. Hani bazıları böyle bitiyor ya. Böyle önüne çıkıyor. Bunu yapmanıza hiç gerek yok arkadaşlar. Şunu ne yapayım biliyor musun? Etiketi gizleyin. Tamam mı? Şöyle aldınız. Şunu şöyle götürün. Bak etiket kayboldu. Bunu etiket gizleyin. Bir tane daha koyayım arkadaşlar. Bir tane de arkadaş ekleme şeyi olsun. Mesela kimi koyayım? Mesela Ali'nin Prodolö'yü. Bunu benim kendi, kendi fotoğraf hesabım bu arkadaşlar. Bunu takip etmeyi unutmayın. Bir de fotoğraflar çekiyorum dışarıda. İşte arkadaşlar bunu çektiniz. Ve arkadaşımızın şöyle fotoğrafı çektiniz. Ve arkadaşımın bazı arkadaşların görmemesini sağlamak için o etiketini gizleyebilirsiniz. Mesela nasıl? Aynı geçtiği gibi arkadaşlar. Şöyle bir yana alıyoruz. Şöyle yapıyoruz. Şöyle şöyle küçük küçük. Şöyle bir yana kaydırıyoruz. Kaydırmadım. Olmadı. <laughs> Bir de yapıyoruz. Bak. Şöyle yaptık ya. Yaptık yaptık. Şöyle bir yana götürüyoruz. Olmuyor lan. Bir de yapacağım. Şöyle yap. Yani şöyle yapıyoruz. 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 Şöyle bir yana kaydık. Ah. Kayboldu. Böyle de biz.
Evet arkadaşlar, D'de gönderinin arkasına fotoğraf ekleme. Nasıl fazla uzatmam, size göstereyim.
Mesela şuradan bir bir fotoğraf çekelim arkadaşlar. Şuradan bir fotoğraf çekiyoruz arkadaşlar. Mesela bir fotoğraf attınız. Hiç kimse beğenmedi. Hiç kimse görmedi. Şöyle bir buraya işaret koyuyorsunuz. Gönderiyle hikaye ekle diyorsunuz. Şöyle bir sonuç çıkıyor değil mi arkadaşlar? Böyle bir gönderi arkasına ekliyorsunuz. Ama bazı bir mesela şu arkasına bir fotoğraf eklemek istiyorsunuz değil mi arkadaşlar? Onu yapacağız arkadaşlar. Şimdi onu yapabilirsiniz. Bir tane daha göstereyim size. Kalem aracıyla bir önceki tek dokunuşta fotoğrafı renklendiği şey var ya. Onun gibi aynısını yapacağız arkadaşlar. Şuraya basılı tutuyoruz, beyaz oluyor. Gördünüz mü? Mesela ben bu buna uygun bir renk çekmem gerekiyor. Mesela bu şu basılı tuttum. Şöyle bir rengi seçeyim. Mesela ne seçeyim? Ha, mesela sarı olsun. Şöyle tuttum. Hah. Evet arkadaşlar, böyle bir güzel bir arka plan elde ettik. Bunun arkasına bir gönderi ekleyeceksiniz arkadaşlar. Gönderi ekleme şeyi var. Size göstereceğim hemen. Şimdi arkadaşlar bunu yapmamız için sadece şu Photoshop Mix olması lazım. Bir tane oraya giriyoruz. Girdik değil mi? Ondan sonra girdikten sonra bir fotoğraf buluyoruz. Evet, girdik arkadaşlar. Şu anda şurada bir artı, artı butonu var. Buna tıklıyoruz. Hangi fotoğrafı seçeyim? Mesela ben bu fotoğraf çektim, çekmiştim. Ee, mesela şunu seçtim. Seçemedim. Bir daha seçiyorum. Ha, seçtim.
Şimdi arkadaşlar böyle bir fotoğrafımız var. Bunu bir önce bir şey yapayım. Instagram boyutunu, hikaye boyutunu çevireyim mesela şunu. Hangisiydi? dokuz çarpı on altı. Heh. Evet arkadaşlar şöyle bir okey diyoruz, tutuyoruz. Evet arkadaşlar şu anda yaptık. Kes var. Burada altta kes var arkadaşlar. Kese tıklıyoruz. Burada kese tıkladık. Tıkladıktan sonra şöyle bir sonuç çıkıyor. Ee, bunu çıkar tıklıyoruz. Böyle de herhalde. Tıkladıktan sonra buraya ortaya bir boyuyoruz. Boyuyoruz değil de böyle bir şey yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle bir sonuç elde ettik. Böyle transparan hale geldi arkadaşlar. Kesiyor yani fotoğraf. Sonra yaptıktan sonra bunu okey'de tıklıyoruz. Tıkladık bak. Şu anda transparan hale geldi. Şimdi ise şimdi buraya tıklıyoruz. Tıklıyoruz. Film videosu diyor. Film videosu ekliyoruz arkadaşlar. Kaydediyor, kaydediyoruz, kaydediyoruz. Kaydetmeyi bekliyoruz. Çabuk açacağız. Heh, tamamlandı. Tamam diyoruz. Sonra diyoruz. Instagram'a geri geliyoruz arkadaşlar. Seçiyoruz. Gönderi hikaye ekle diyor değil mi arkadaşlar? Ekledik. Şu anda bir gönderimiz var. Sonra burayı seçiyoruz. Şu var ya. Şuradan. Bunun ne adı ne ben de bilmiyorum. Bak. Şuradan. Buna tıklıyoruz. Tıkladık değil mi? Sonra ileri gidiyoruz. Aşağı doğru gidiyoruz. Burada fotoğraf seçimi var. Bu yeni gelmiş özel arkadaşlar. Size bilginiz olsun. Şuna tıklıyoruz. Tıkladık. Sonra ileri gidiyoruz. Gidiyoruz. Bak. Şurada bu fotoğrafımız var. Ben yaptığım fotoğrafı. Ona tıklıyoruz. Tıkladım. Şimdi bunu büyütüyoruz. Büyütelim, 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 büyütelim. Büyüttük. Sonra büyüttüğümüz, büyüttüğümüz fotoğrafın arkasında bir gönderene arkasına tıklıyoruz. Bu oluyordu ya. Niye olmuyor bu şimdi? Ah, bazı oluyordu ama arkadaşlar bazı olmuyor. Bazı oluyor ama bu benden hata bilmiyorum arkadaşlar, benden hata olmaz da bu herkes de olabiliyor. Böyle bir böyle bir sonuç çıktı arkadaşlar. Buraya olmadı. Çünkü şuraya tıklıyorum, içine gitmiyor ya. Olması lazım çünkü. Niye gitmiyor ben de anlamıyorum. Şöyle yaptık. Mesela şöyle yaptık. Şunu arıyorum. Şunu üstüne getiriyorum. Yani böyle oluyor arkadaşlar. Yani oluyor da size göstereyim yani. Ben yapıyorum, ben böyle şeyler yapıyorum, ortaya getiriyordum. Size göstereyim orada, yani fotoğrafınızda göstermiş oluyor.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Gördünüz arkadaşlar, yani anlatabilmişimdir. Yani yapabilmişimdir. Yani size gösterebilmişimdir. Şu gönderi arkasını ekleme şeyi niye olmadı ben de bilmiyorum. Bazı olmaz lazım, bazı olmuyor, bazı olmuyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, inşallah beğenmişsiniz. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.